Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Ve büyük gün geldi çattı arkadaşlar. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Akşam saat 8'de Fox TV ekranlarında Sen Çal Kapımı dizisinin 20. bölümü yayınlanacak. Ve her hafta olduğu gibi bugün yayın günü olduğu için Sen Çal Kapımı oyuncuları çok aktif olacaklar. Birbirinden güzel paylaşımlar yapacaklar. Ve akşama ise belki Hande Erçel ve Kerem Bürsin Instagram üzerinden canlı yayın açarlar. Ve tabii ki diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Bunun için kanalımı takip edip bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup kanalımı desteklemeyi unutmayın. Şimdilik ise hoşça kalın.